Evet, yine bir Cahit Kayaoğlu filmiyle birlikteyiz. Ben hala anlamıyorum. Bu filmler neden çekiliyor? Adam yılda üç film yapıyor lan. Yapımcı galiba gerçekten de eğlencesine çekiyor filmleri. Çünkü film yirmi dokuz Ağustos'ta yayınlandı ve aynı anda iki gün sonra YouTube'a atıldı. Kaçak falan da değil ha. Direkt yapımcı kendi resmi YouTube sayfasından mı yayınladı filmi. Neyse, bu sefer nasıl olmuş derseniz gelin yeniden anlatayım. Film erkeğimizin mekana girmesiyle başlıyor. Cahit abimiz önceden Max Payne, James Bond izliyordu. Bu sefer de Scarface izlemiş olacak ki içeride Vice City müzikleri çalıyor ve tamamen Al Pacino ve yanındaki elemana fenasal derecede benzetilme durumu var. Mekanda otururlarken düşman olduğunu anlayalım diye sürekli mimik yapan bir abi mekana giriyor. Yanındaki siyah gömlekli de koruma olduğunu belli etmek için yedi yirmi dört gym'de kadın kesen elemanlar gibi dolaşıyor. Neyse, abimiz bir yere oturuyor, fenasal derecede mimikleriyle konuşuyor adamlarıyla. Sonra bizim erkeğe haber gönderiyor. Sen kalk oraya, ben oturacağım diyor. Bizim erkek de kalkıyor ve abimize bir bakış atıyor. Abimiz de diyor ki aferin, abin gibi hata yapma sen de. Sonra gidiyor. Abimiz de fenasal derecede mimik yapıp ayağa kalkıyor ve adamlarına kralların bile yalnız gittiği yere gideceğim diyor. Bilmeyenler için eşemeye gidiyor. Şimdi diyeceğiniz iki dakikadır mimik falan diyorsun, nasıl bir şey yapıyor olabilir ki diye. Abi izleyince bence anlarsınız. Ha bir de şampanya içmesi var lavuğun. Reis helada eşerken bile sırf kötü olduğunu unutmayalım diye pro içmeye devam ediyor. Ve bizim erkek gelip elemanı vuruyor ve gidiyor. Sonrasında meni kılıklı sağ kolda gelip psikopat taklidi yaparak tuhaf diyaloglar kuruyor. Ve bıçağıyla yerdeki abimizden bir sokum et alıyor.
Soğuk. Titrek.
Bu et tam olarak neresinden kesti hiçbir fikrimiz yok. Galiba dili ya da kulağı. Size tek söyleyeceğim şey, ekip son üç filmde en ama en kötü oyunculuğu şu on dakika içinde yaptı. Tamamen rezaletti derken lan sahne değişiyor. Bir müzik duyuyoruz. Lan bu baba müziği değil mi? Adamlar direkt müziği koymuşlar lan. Oğlum bu kadar mı uğraşmadınız? Ben koyunca telif oluyor. Elemanlar nasıl koyuyor lan? Neyse, baba müziği eşliğinde V I P araçta giderken arkadan bir araba bizimkileri yüklüyor. Ve iniyorlar. Tabii ki de filmde kadın olmalı. Çarpan da kadın. Erkek hemen inip kartını veriyor. Da abi tekrar söyleyeceğim. Bu nasıl oyunculuk oğlum? Sonrasında sahilde otururken polis geliyor ve bunları alıyor. Sonra polis sorguda bunları beş kişi öldürmesini istiyor. Bunlar zamanında devlete hizmet etmiş, sonrasında da mala bağlamış tipler. İçlerinde kara para aklayanlar, alt liglerde şike yapanlar, TikTok'ta canlı yayında para aklayanlar, çok acayip işler yapanlar var. Bunların birinin kızı da akşam arabayla çarpan kız. Tüh, tesadüfe bak ya. Erkeğimize diyorlar ki bunları öldür, abin hapisten çıksın. Sonra bakıyor bunun adamı buna yamuk yapmış. Gidiyor onu dövüyor falan. Arkadan da meni kılıklı sağ kol şöyle hareketler yapıyor.
Carcuru falan yalıyor lavuk. Ve akşam kızla buluşuyorlar. Öyle konuşuyorlar falan, hiçbir şey olmuyor. Sonra erkeğimiz Cahit'in de içinde bulunduğu bir grubu topluyor ve şöyle bir yerde toplanıyorlar. Oğlum bu mekan ne lan? En son sizden önce burada herhalde tapınakçıların toplantısı vardı. Masada aa şöyle bir ortam var. Galiba birazdan Kolpaçino masası gibi dağılacak ortam. Oğlum bir de bir şey diyeceğim. Milletle konuşurken arkadan bir de Kurtlar Vadisi'nin remix müziği çalıyor ha. Ya sen de müzikleri taktır diyeceksiniz de ne yapayım oğlum? İlk defa böyle bir şey görüyorum ben de. Bir de herkes birbirinin anasına bacısına sövüyormuş gibi bakıyor hep. Niye böyle bakıyorsunuz oğlum? Cırcır mı oldunuz? Neyse masadakilere diyor bu beş kişiyi öldüreceğiz falan cart curt da kırk dakikadır ben ne izliyorum abi? Son on dakikada mı öldüreceksiniz hepsini? Yoksa babanın sonundaki gibi herkesi yirmi saniyede mi öldüreceksiniz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Derken öldüreceklerinden biri bornozla dışarı çıkıyor. Bornozla mı? He, bildiğim bornoz. E sonra işte motorcular da geliyor. Bornozlu adamı vurup kaçıyorlar. He, varan bir. Sonra bizim erkek şikeci elemanı vuruyor da abi bu nasıl bir vuruştur ya? Hemen size sahneyi vereyim.
Ben Yusuf Barutçu.
Ses efektleri vallahi böyle. Sonrasında plan yapıyorlar ve birini daha indirmeyi düşünüyorlar. Kapıdaki korumayla şöyle bir diyalog geçiyor.
Kardeş burası hayatta çiğ köfte sipariş etmez. Lan siz iki kişi mi geliyorsunuz?
Şimdi size sorularım var. bir. Bu adam niye böyle giyinip korumalık yapıyor? iki. Susturuculu silahtan neden bu kadar ses çıktı? Evet bu kadar. bir iki deyince ben de uzar sanmıştım o da neyse. Abi motorların sesi bile olmamış ya. Şuna bakın oğlum. Sonra bizim erkek giriyor. Bakın şimdi sahneye bakın. Adam diyor ki beni vuramazsın falan filan. Bizim erkek de yaparım diyor. Ve yerdeki çiğ köfteyi adamın yüzüne sürüyor ve sıkıyor. Yanındaki dayının da eli tesbihle beş altı saniye havada kalıyor da. Niye abi? Niye? Varan üç. iki miydi lan yoksa? Öyle bir şeydir. Sonra birinin daha evine giriyorlar ve adamı vurmadan önce yukarıdan mikrofon gözüktükten sonra adamı vuruyor. Ulan yine tuhaf bir vurulma sahnesi var ha. Kan efekti falan hiç sıfır. Varan bilmem kaç. Ben bunu niye bu kadar unutuyorum ya? Sonra poligonda da birini indiriyorlar. Sonra da tanıştığı kızın babasını indiriyorlar. Da ana sen Recep İvedik'teki psikolog değil misin lan? Buralara sen de mi düştün dayı? Saç sakal falan da yapmış ha. Varan beş mi öyle bir şeydi herhalde. Sonrasında bizim erkek bir yere giriyor ve iki dingil silahını alabilir miyiz diyorlar. Ve erkeğimiz şöyle vuruyor. Abi sizin ses efektçiniz kim? Allah aşkına bu kadar rezalet sesler mi olur? Bu ne oğlum? Bir de şu salağa bakın. Adamların dibine kadar merdivenlerde giriyor ve bekliyor. Mal. Mal vallahi mal. Abi yine bak seslerde bir tuhaflık var. Bu ne oğlum? Silah sesinin yarısında ses kesiliyor. Hiç mi özenmediniz lan? Şimdi size yarıla yarıla güldüğüm bir sahneyi göstereceğim.
Bu ne oğlum? Bu ses ne? Bu atlayış ne? Adam kafasına silah yiyince neden Minecraft'taki can gitme sesi çıktı? Lan siz kendinize dalga mı geçiyorsunuz lan? Hayır, filmi izlemediniz mi hiç? Ses efektçiniz bildiğin dalga geçmiş lan sizle. Bir de şöyle boğuşuyorlar lan. Resmen artı on sekiz bu, ne yapıyorsunuz oğlum? Bir de reis kurban kesti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne o şimdi? Kulak mı? Barbie bebekten mi kesip aldınız bunu, ne? Sen ne yapıyorsun? Bir de yalıyor mu? Sen ne yapıyorsun reis ya? Mahallede duvara yaslandın, arkadaşını mı bekliyorsun? Ha, elemana bıç atmak için bekliyorsun. Ne? Kalem mi? Lan o bildiğin tükenmez kalem. Nasıl bıçladın lan onunla? Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz? Bir arada Cahit erkeğimizi kurtarıyor falan. Sonra bir anda karakolda görev veren adamı buluyorlar. Ve adama diyor ki sen devlet için çalışmıyorsun falan, flashbackler giriyor araya. Meğerse başından beri biliyormuş devlete çalışmadığını. Oğlum o zaman niye öldürdün altı yedi kişiyi? Sonra bu salağı da vuruyor ama vurma eylemi tam olarak şöyle.
Vurdum.
Helal olsun valla. Adam eli cebinde gitti. Bu arada da erkeğimiz kıza bir söz vermiş. Babanı ben öldürmeyeceğim diye. Ama eleman öldü tabi. Kız da erkeğimize küsüyor tabi. Sonrasında ekipten birinin mekanını saldırıyorlar ve inanılmaz bir efekt şöleni izliyoruz. Oğlum bu ne lan? Böyle efekt mi olur? Ben bile vallahi daha iyisini yaparım lan. Bu ne? Koskoca Cahit Kayaoğlu'na ayıptır lan bu. Neyse, bizim masadaki elemanlardan bazılarını öldürüyorlar. Bunun üzerine bizim erkek de kuduruyor. Biri arıyor ve diyor ki yapanın adresini buldum diyor. Erkeğimiz de fenasal kızgın olduğu için kükürüyor.
Hepsinin kökünü yakacağım. Hepsinin kökünü kurutacağım. Ne kadar yeğeni varsa yakacağım lan.
O sese ne oldu lan öyle? <clears throat> Benim de ses... <clears throat> Nasıl deton oldun sen öyle? Neyse, gidiyorlar eve basıyorlar falan. Yine silah efektlerinin silah ucundan hariç her yerde çıkıyor. Ve bizim manyak da yine otistik bir şey yapıyor. Ya abi sen ne yapıyorsun? Bir saattir izliyorum. I Q'm düştü lan. Ne yapıyorsun sen? Ya oğlum siz Cahit'i Kurtlar Vadisi'nde çok mu izlediniz? Takla atarak adam vurmak mı kaldı lan? Sonunda da bu mal geliyor. Meğer bizim erkekle sevgili olmuş. Gavat babasının katiliyle olmuş derseniz aslında o da babası değil, amcasıymış. Ha tamam o zaman ya, babası değilse amcasını öldürsen de sorun yok diyen kız da bizim erkeğe kalmış ve bitmiş. Tam anlamıyla leş gibi bir filmdi. Hani senaryoyu falan anlarım da abi Allah aşkına bu efektler, bu sesler neydi lan öyle? İşin ilginci kasta görüntü yönetmeni var ama sesle ilgilenen biri yok. Aynı şekilde efektçinin de adı yok. Yani yoksa efektle sesi Cahit mi yapmak zorunda kaldı? Aslında önceki Batur Timi filminde sesle efektler fena değildi. Bu ne oğlum, ne yaptınız siz? Bu filme hiç mi uğraşmadınız? Nasıl bu kadar salabildiniz, aklım almıyor. Filmi izlerken ben utandım. Elemanlar oyunculuğumsuluk yaparken yerin dibine girdim. Hayır bir de videoda müziklerden de telif yemişler. Ayrıca de yorumları kapatmışlar. Milletin söveceğini biliyorlar lan. Ben cidden bu filmin arkasında bir şey aramaya başladım. Bir daha yapmayın diyeceğim de büyük ihtimal bu sene bitmeden yeniden bir film çıkarır bunlar. Neyse izleriz artık. Çok tuhaf bir şekilde Cahit Kayaoğlu beni kendine çekiyor ve filmlerini merakla izleyesim geliyor. Vallahi benim de bir psikoloğa görünme vaktim geldi galiba. Lan bir de psikoloğa gidip şu adamı görüyormuşum falan. Neyse ya, gidiyorum ben.